Bugün sizlerle e-mail marketing hakkında konuşmak istiyorum. Demodeymiş gibi sanılan ama küllerinden yeniden doğan bir pazarlama şekli bu. Genelde pazarlama dünyası şu şekildedir. Hep yukarıya doğru ilerler, değişir, gelişir, geriye dönmez. Geriye dönük kaybettiği popülerliği kazanan ilk marketing aracı e-mail marketing ya da mailing marketingtir. Mesela şöyle düşünün, 2000-2012 periyodunda ne kadar çok SMS yağmuruna tutuluyorduk, hatırlar mısınız? Her yerden SMS geliyordu. Çın SMS, çın %10 indirim, işte her 300 TL'ye 50 TL hediye çeki, bankalardan faiz duyuruları. Sonra ne oldu? Artık şirketler bunu yapmayı bıraktı. Çünkü sıtkımız sıyrıldı ve bunaldık ve okumamaya başladık. Bunun en büyük katili de zaten WhatsApp oldu. WhatsApp'ın gelişiyle SMS çöktü ve o pazarlama mecrası bir daha kendine gelemedi. Aynı şekilde mailing marketingde 2010-2016 yılları arasında öyle bir çöküşe girdi ki biz o kadar bıktık ki maillerden, sürekli gelen maillerden, işte marka adı vermek istemiyorum ama bir gün düşünün, herhangi bir günde benim için spam sayılabilecek, benim üye olmadığım bültenine, beni hiç ilgilendirmeyen konularda 30-35 e-posta alabiliyordum. Bundan da yıldık. Yıldığımız için tepki vermemeye başladık. Hatta direkt spam diye işaretlemeye başladık o mailleri ve bu mailing marketingde çöktü. Ne zaman tekrar yükselişe geçti? 2016. 2016 yılında Kişisel Verilerin Korunması Kanunu ile beraber herkes artık sadece ve sadece onayı olan takipçisine veya müşterisine mail atabilir hale geldi. Yani kişi kendi isteğiyle subscribe olursa, katılırsa, e-posta adresini verirse, verirken de bana mail atabilir diye tik atarsa sözleşmeye, siz ona artık mail atabilirsiniz. Şimdi bu ne kadar daralttıysa mailing marketing olasılığını ya da tabanı ne kadar daralttıysa şu doğal bir sonuç olarak karşımıza çıktı ki artık sizin izni olarak mail atabildiğiniz tüketicileriniz, müşterileriniz varsa sizin konunuzla da net ilgileniyorlar demektir. Bu sizin açınızdan, tüketici açısından bana bir mail geldiyse muhtemelen önemlidir ve açarım, bakarım. Dolayısıyla 2016'da tekrar yükselişe geçti mailing marketing. Artık çok önemli. Biz izni olan herkese mailing marketing yapabiliriz. İdeali ayda 2 toplu e-posta gönderimidir. Az ideali ayda 1. Bundan daha genişletmeyin bir kere dilimi. Onu bir söyleyeyim. Hep böyle hatırda kalmak lazım. Ama abartı bir yağmurdan bahsetmiyorum. 15 günde bir. Attığınız maillerde dikkat etmeniz gereken ikinci husus içeriğin 1 ila 3 cümle olması. Ne söylemek istiyorsun? Konu ne? Hızlıca anlat bana. Çünkü gösterilen o ki yazılı metinlerde 10. saniyeden sonra tüketicilerin dikkati dağılabiliyor. Görsel veya video içeriklerinde de 60. saniyeden sonra çıkma oranı çok yüksek. O yüzden anlatacağınız derdiniz her neyse uzun uzun değil, 1 ila 3 cümleyle anlatacaksınız.
Üçüncü dikkat etmeniz gereken şey mailing marketingte başlık. Çünkü çoğumuzun cep telefonunda aplikasyon var ve maillerimizi görebiliyoruz ve konunun ne olduğu da bize ön izlemeyle geliyor çoğunlukla. Her şeye basmıyoruz, her şeyi açmıyoruz tüketici olarak. Ben size tüketici eğilimlerinden bahsediyorum. Hem de araştırmalarla ve analizlerle saptanmış gerçek eğilimlerinden bahsediyorum. Subject'e bakarak tüketici karar veriyor. Subject'inizde, yani mailinizin konu başlığında fırsat, şok, ünlem, yüzde işareti, rakamlar, noktalama işaretleri ve figürler barındırırsanız tüketicinin en az açtığı mail grubuna hoş geldiniz demektir. Açılmasını istiyorsanız rakamlar ve noktalama işaretlerinden uzak durmanız lazım. Bir cazip durum var, seni davet ediyorum, gel, bak çok önemli söyleyeceklerim diyen yalın bir başlık kuruyorsunuz. Ve mailing marketingte size sonucu almaya en çok yaklaştıracak dördüncü tiyo. Mutlaka niçin bu maili attığınızı orada belirtip benden ne istediğinizi anlatacaksınız. Ben okuyan tüketiciyim. Ne istiyorsun? Bir sonraki adımı görmeliyim. Artık dikkatimi çektim başlıkla. İçini de açtırdın. Şimdi ne yapıyoruz? Biz bunu call to action, yani eyleme davet etmek gibi adlandırıyoruz. Benden ne istiyorsun? Ne isteyebilirsiniz? Web siteme tıkla. Sadece bugüne özel olan fiyat fırsatlarından sen de faydalan. İşte benden aldığım bir üründe fotoğrafını paylaş, beni etiketle. Örnek veriyorum, şunu kazan. Bir arkadaşına beni tavsiye et, şunu kazan. Şu videomu izle, işte lütfen altına beğen ve yorum yap gibi. Her neyse sizin talebiniz, pazarlama faaliyetinizin o adımı insanları eyleme davet etmeniz gerekiyor. Bu da mailing marketingin dördüncü kuralı. Mailing'i iki ayrı kanalda yapabilirsiniz. Web siteniz varsa onun üzerinden yapabilirsiniz veya mailing programlarıyla yapabilirsiniz. Spam'a düşmeyi kıyaslarsak kendi web sitenizden, kendi web sitenize üye olan müşterilerinize yolladığınızda çok az spam'a düşersiniz. Mailing programıyla yaptığınızda spam'a düşme ihtimaliniz biraz daha fazla, özellikle kamu dairelerinde veya çok personelli işletmelerde çalışan kişilerin, yani güvenlik duvarı olan bilgisayarlardan açılan maillerde spam'a düşme ihtimaliniz daha yüksek tabii ki. Web sitenizden de yapsanız mailing'i, mailing programıyla da yapsanız mutlaka analizlere bakmanız lazım. Yani bizim A/B testing dediğimiz şeyi yapmanız gerekiyor. Nedir bu? Şu başlıkla attım, bu kadar açıldı, bu kadar tıklandı link. Bu başlıkla attım, içi bu kadar açıldı, bu kadar tıklandı ve sonuca bu kadar götürdü diye analizleri yapmanız lazım. Şöyle bir başlık attım, hiç açmadı. Böyle bir başlık attım, hemen açtı maili. Bu şekilde anlatıyorum size. Yani subject üzerinden, mailin başlığı üzerinden sürekli analizler yapmanız lazım ve farklı isimlerin maillerde nasıl sonuç oluşturduğunu da sizin analiz ediyor olmanız lazım. Bununla beraber mailing marketing maksimum ayda 2 kere yapabileceğiniz bir pazarlama aracı olduğu için sizin her gün, her an daha fazla kişinin size e-posta adresi bırakmasını sağlamanız gerekiyor. Web siteniz varsa bu çok kolay. Sosyal medya platformlarında verirsiniz linki.
İnsanları web sitenize üye olmaya veya mail adresiyle subscribe olmaya davet edersiniz. İşte o zaman kazandınız demektir. Eğer bir web siteniz yoksa sosyal medya üzerinden yine bu davette bulunursunuz. Bugün e-posta adresini ver, bugün bizim web sitemize kaydol veya bugün mailing programımıza kaydol, hemen şunu kazan. İşte bu haftaya özel %10 indirim kazan veya ikinci ürün sana 1 TL olsun. Örnek veriyorum, tabii sektöre göre değişiyor. Onlara takılmayın lütfen. Eğer web siteniz yoksa da toplarsınız mail adreslerini, kaydedersiniz mailing programına ve onun üzerinden de maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, toparlamak adına Kişisel Verilerin Korunması Kanunu itibariyle 2016 yürürlüğe giren onayını almadığınız hiç kimseye mail atamazsınız. Ama bu aslında sizin bir mail kalabalığı içerisinde boğuşmanızı bitirmiş, sonlandırmış ve yaptığınız her pazarlama faaliyetinin direkt nokta atışı isabetli kişiye gitmesini sağlamış olmakla beraber tekrar popülerliğini artırdı ve bence sizin de hemen acilen dikkatinizi mailing marketing'e çevirmenizi zorunlu kıldı. Devam edeceğiz bu içeriklere ve ne diyeyim, gidiyorum. Öpüyorum sizi. <laughs> Görüşürüz.